Selam dostlar, 3 kişilik tribünden hepinize merhaba.
Kırmızı kart cezalısı.
Bugün Başakşehir Galatasaray maçıyla karşınızdayız.
Dakika var Galatasaray'ın. Şimdi savunma arkasına doğru.
Hepinize şimdiden iyi seyirler.
Mauro Icardi sıyrıldı karşı
Hayır
Aha attı lan.
karşıya.
hayır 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 hayır.
Icardi, Icardi
Hayır.
Atamadı lan.
Atamadı be.
Offside var, el var.
Kaleci direğe. İnanılmaz bir pozisyon. O topu saniyede.
El de var, offside de var orada. Hakem oynattı ama.
Bu arada bir elle müdahale işareti. İlkay'ın pası. İlkan da kontrolü iyiydi.
Osimhen oynatmıyor bugün.
Mauro Icardi'nin atak devam ediyor.
Sanchez de kırmızı kart cezalısı.
Icardi.
İkinci yarıda girer belki.
Sara.
Yedeklerde mi onu da bilmiyorum ki, herhangi bir cezası bir şey var mı?
Abdülkerim. Biraz önce yaşananlar, ilk saniyeler.
Burada offside yok. Şurada elle kontrol dediler.
Mauro Icardi'nin pozisyonu
Ha, elle kontrol.
Aynen bariz el yani.
sevgili seyirciler. Karşı karşıya kalmıştı.
Görüyor da kendi de aslında.
Direği geçememişti bu pozisyonda.
Yani işte belki vermez diye devam ediyor.
Tamamlamak istedi ve top kaleci Muhammed'de kalmıştı.
Ne yapacak? Mecbur devam edecek. Atilla Karaoğlan'ı vermişler.
Kaleci bir uyarı Jerome Opoku'ya.
Başka hakem yok gibi. E zaten düşmeye başlamış ki. Bak düşmeye başladıktan sonra dizi çarpıyor ha.
<laughs> Aynen öyle.
Yani düşmeye hazırlanmış zaten o. Bunlar var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak Başakşehir defansta pas yaparken top kaybedecek. Bak gör. Saçma sapan bir şekilde.
Çok iyi durmuyorlar şu an.
Öyle bir şeylerde kaptıracak topu.
Topu taşıdı.
Oyna Crespo'ya.
Eldor Shomurodov'un pası.
Hadi aldın hadi.
Hay Allah seni davul etmesin lan.
Halit dengesini kaybetti.
Crespo da oralarda güzel oynuyor aslında da.
Leroy Sané. Barış Alper.
Niye dokunuyor ki Deniz?
Faul yapıyor Deniz.
Adam zaten sırtını koymuş yatacak yani. Ha. Altı, niye dokunuyor ki?
Barış Alper indirdi içeriye, Eren göz kontrol vurdu.
Hayır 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 hayır.
Geçemedi rakibini. Hakeme döndü Galatasaraylı oyuncular.
Sırtına çarptı adamın, omzuna çarptı, ne eli.
Ben tam görmedim.
Kartını gösteriyor Atilla Karaoğlan. Presi var. Eren taşıdı ama ayağından açtı topu.
Hadi oğlum be.
Fırsat.
Hadi Deniz lan.
Deniz hareketlendi.
Lan oğlum topa gideceksin Deniz.
Az daha koşsan.
Bu tarafa gitmeyeceğim be.
Saha derinliğinde Kaan'dan. Bir çarpışma anı ve oyunu durdurdu hakem.
Atacağım diye korktu adam resmen ya.
Mavi yapan Icardi.
Topa doğru gitmedi ki. Nereye doğru koştu ben de anlamadım.
Bak bak.
Kullandı. Icardi de öyle. Döndü arkadaşına doğru.
Bak faul yapar.
Ömer Ali şanssız başladı maça. Eren'le mücadelesi ve gözler hakemde şimdi.
Sarı kart. Kaymayacaktın Eren orada topa. O adam kaymadı, sen de kaymayacaktın.
Ömer Ali yerde kaldı. Eren Elmalı. Bana çekti. Yaptı ortayı uzak bölgeye.
Ut! Vuramadı be.
Var ya yetişseydi ne güzel olurdu.
İki oyuncusu da dokunamıyor Shomurodov bunlardan biri.
Uzak kaldı. Bunda var bir şeyler, bu içeri açar. Bir iki pas yapar.
Şalay önünde hareket alanı buldu ve değerlendiriyor. Şalay içeri döndü. Leroy Sané. Sané'nin pası. Şimdi Sara şut pozisyonu.
Vurur ona.
Sara!
Hayır hayır hayır.
Aferin lan kaleci be.
Son anda Muhammed.
Çok boş bırakıyorlar ya ceza sahası önünde.
İkili çaprazı. 21. dakika.
Ceza sahası dışının oradan çok orta sahada boşluk var.
İyi bir açıdan kaleyi yokladı Gabriel Sara. Kaan Ayhan havalandırdı ileriye doğru. Sol arkasına Sané koştu. Sané ceza alanında.
Attı.
Sané karşı karşıya Sané.
Alırsa bittik.
Obo Sané seni var ya doğrayacaklar, doğrayacaklar bugün böyle oynamaya devam ederse.
Leroy Sané top dışarıda. Çabasında Eren Elmalı geriye doğru Sara'ya. Gabriel Sara havalandırdı ceza alana doğru.
Attı.
Bir kafa şansı, ikinci hamle.
Aferin lan Muhammed.
Oh,
Mauro Icardi'nin kafası Muhammed.
Çok rahat vurdu ha. Aferin be Muhammed be.
Barış Alper yükselmişti. İlk anda.
Upuzun da adamsın ha. Nasıl vurdurdun Barış Alper'i acaba?
Orta oyunuyla birlikte top Icardi'nin önünde, tamamlamak istedi kafayla ama Muhammed'de kaldı top.
gel benimkine bakalım.
Opeli ile mücadelesi sıyrıldı, ceza alana girdi, gol pozisyonu ortaya döndü.
Geçti Sané.
Hayır hayır hayır.
Oğlum vurdurma lan.
Dönüyor. İlkay'ın şutu. Savunmadan döndü top. Net bir pozisyon
Adam yürüyerek çalım attı be.
Abi uzaklaştırın ya.
Galatasaray için. Crespo.
Hepsi orada bekliyor ki pas yapalım diye.
Hay Allah seni kahretmesin ya.
Şimdi Kaan Ayhan şansı. Dediğim anda oyunu durduruyor.
Seni Allah kahretmesin ya.
Hakem faulü veriyor Galatasaray lehine. Bunun hamlesi gelmişti. Kaan. Crespo.
Ah, aferin Crespo.
Yapılan müdahale var.
Arkandaki adamı görme.
Galatasaray atağı. 3 oyuncuyla gelişti. Ceza alanı üzeri şut dışarıya.
Yuh.
Barış Alper Yılmaz.
Ulan Crespo.
Allah'tan da atamıyorlar da bugün doğru düzgün.
Tek vuruş ceza alanı üzerinde. Barış Alper. İlkay'ın çabukluğu, pozisyonu hazırlayışı.
İyi de vurdu da.
Barış Alper'in bu şutu ilk yarıdaki ender pozisyonlardan.
Kaleyi tutsa goldü tuttu. Kaleyi çıkaramazdı zaten onu.
Sara sıyrıldı Kaleci'den.
Aha attı.
Ceza alana sokuldu, verdi pasını İlkay'a. İlkay
Aferin Crespo.
Uzaklaştır.
topuna müdahale ediyor. Şamurot ortaya açıldı top. İlkay. Sara tekrar İlkay.
Tamam hadi ilk yarı bitmeden atacağınız da.
Sokuluyor içeriye doğru. Arkada Amin Halit'ten sıyrıldı. İlkay'ın pası ceza alanı Sane.
Attı.
Karşı karşıya gol. Leroy Sané atıyor.
Yani atacakları belliydi zaten.
45 artı 3.
İlk yarı bitmeden atacakları belliydi zaten.
Galatasaray 1-0 önde. Leroy Sané.
Ha ileride top tutan bir tane santrafor yok ki Başakşehir'de.
Galatasaray taraftarı 1-0 kutluyor.
Uzaklaştı her top geri pozisyon oldu. Uzaklaştı her top geri pozisyon oldu.
Kayseri deplasmanında sahne almıştı ligde. Leroy Sané. İlk yarı bitti. Tek gol var ilk yarıda.
Evet dostlar, ilk yarı bitti. İlk yarıda Sané'nin golüyle Galatasaray 1-0 öne geçti.
Galatasaray 1-0 tamamlıyor devreyi.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Leroy Sané'yi Beşiktaş.
Derbisinde sadece gerçekleşmişti. Bu arada sağ kanattan Başakşehir hata tehlikeli gelişiyor.
Hadi be oğlum. Hadi Deniz.
Deniz ceza alana girdi.
Çek vur.
Deniz şut şansı arıyor. Sıyrıldı. Gol pozisyonu İkinci hamle karambol ve yakın Shomurodov.
Aa, direkten döndü. Vur. Gol. Gol gol gol, vermedi offside.
Top ağlarda 1-1.
Bravo be.
Bulduğu ilk pozisyon maç başından bu yana ev sahibi ekibi.
İşte bu be. Sonunda attın lan şu forvet.
1-1 oldu 47. dakika. Shomurodov.
Çok karambol oldu.
Başakşehir'in golcüsü, skor 1-1 oldu.
Offside'i inceleyecekler muhtemelen. Şimdi burada offside yok sağ tarafa atılan topta.
Az önce yaşananlar hakemi avantaja bırakıyor. Torreira'nın rakibiyle mücadelesi sonrasında ceza alanı içi, Deniz kale alanı, önce direkt, devamında yaşananlar ve çizgi üzerinde
Deniz içeriye bir çalım attı. Burada da offside yok. İşte burada offside olma ihtimali olabilir. Son topa vuran oyuncu offside de olabilir.
Shomurodov tamamladı.
Ama buradan bakınca da Abdülkerim'le aynı hizada gibi ama bu kamera yanıltır.
Crespo Abdülkerim'den dönen top
Biraz daha sağdan bakmak lazım. O son pozisyonu inceleyecekler.
ve son dokunuş Shomurodov'dan.
Şurayı. Burada Crespo offside'da değil ama şurada ayağının ucu offside'da olabilir yani çok ince.
Değişik açılardan izliyoruz.
Verecek muhtemelen.
Evet, VAR incelemesi sonrasında offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Verdi offside'ı. Çok inceledi. Çünkü orada çok kritik bir offside var. <laughs> O yüzden dolayı pozisyonda normal offside vermesi. Çizgiyi zaten birazdan çeker. Orada bir ayak var offside'da sanki.
Baskı var Opoku. Kafayla indirdi Barış Alper. Sara'dan önce. Müdahale Kaluzinski. Önünde hareket alanı buldu. Ortaya döndü Kemen.
Sol oyna oğlum.
Crespo. Sol kanatta Da Costa. Açı aradı. Da Costa yerde buldu kendini.
Kime attın be Da Costa be?
Oyun devam ediyor.
Sol oyna.
Bu arada Torreira pozisyon içindeydi ve sakatlık yaşıyor.
Şuş. Şimdi az önceki offside pozisyonunda Deniz ilk topu çevirdiğinde Crespo offside'da değil. Crespo topu kaleye vuruyor. Direkten dönüyor. Tekrar vuruyor. Abdülkerim'e çarpıp oyuncunun önüne düşüyor. O oyuncu da orada ayağı offside'da, yani ne kadar offside'da çizmediler görmedik ama orada ayağı bir offside'da.
Mücadelesini hatırlıyoruz. Torreira bir problemi yok.
Şimdi şey mantığı, kaleye şut attığında oyuncu offside'daysa kaleci kurtardığında dönen topu tamamlarsa offside sayılıyor.
Şu anda ayakta.
Bu da onun gibi bir şey. Yani Abdülkerim'e çarpması bir şey ifade etmiyor.
İstediğini uzaklaştıramadı.
Eğer oradaki 14 numara offside'daysa offside'dadır.
Offside. Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Yani bence offside.
Ama daha öncesi Kaluzinski. Sol arkasına bir boşluk şimdi.
Güzel pas.
Olivier Kemen hareketlendi.
Kemen hadi.
Kemen bir kez daha gidiyor Kemen.
Ezme topu. Vur ona! Gol be! İşte bu be!
Shomurodov. Shomurodov attı ilk golü 9.
Bunda offside yok.
dakika.
Sonunda attın be.
1-1.
Shomurodov musun nesin be?
Oh be.
İkinci yarının başında da topu ağlara göndermiş.
Güzel vallahi, geçiş hücumunu çok iyi yaptılar.
Ama pozisyon offside olarak belirlenmişti.
Savunmayı önde yakaladılar. Mükemmel gol. O ilk çıktığında herhalde offside yok.
Shomurodov 1-1.
Bakalım. Yok yok. Salah'ı bozuyor. Offside yok. Zaten Salah geç ayıkıyor. Geç kalıyor.
Olivier Kemen'in savunma arkasına sarkışı
Çok güzel kesti be. Mükemmel orta be. Kemen'den mükemmel orta.
Torreira'ya.
Mükemmel.
Uğurcan'ı böyle mağlup etti. Eldor Shomurodov.
İkinci yarıda biraz kıpırdama vardı Başakşehir'de.
Skor Başakşehir 1, Galatasaray 1.
Değişiklikler işe yaradı.
Kemen'in Leroy Sané. Sara. Sara sokuldu. Sané'ye doğru Sané. Sané sıyrıldı ve
Ya oğlum bomboş gidiyor be. Yazıklar olsun be.
birinci dakika üst üste goller. Başakşehir'in gol sevinci 2 dakika sonra.
Adam yürüyerek gitti be.
Yine Leroy Sané attı.
Top zamanı mı? Top mu oynayacaksın?
Üst üste goller izliyoruz İstanbul'da.
Adam yürüyerek gol attı. Allah belanızı versin ya. Haydi oğlum be.
Sevgili seyirciler, bu arada atak ile etkili gelişiyor.
<laughs> Aferin. E bu sene atar mı?
Ceza alanı dışarıya.
Anasını satayım ya.
Shomurodov yine. Hakem son anda bir temas belirliyor. Korner.
Eline mi değdi orada diyor.
Mesut Ebosele gönderdi. Karşıda da Abdülkerim.
Ya Deniz bir faydalı bir pas at, bir şey yap lan.
Abi
Bir ay
Bir fayda.
ne güzel de ayağına oturdu var ya.
kaybetti.
Bir faydalı bir pas at be. Hiçbir şey yapmadı ve hala oyunda tutuyor ya.
Muhammed. Bu arada Torreira araya giriyor.
Allah seni Muhammed.
Sen uzaklaştır.
Kazandıramadı topu arkadaşına Yunus'a. Da Costa. Operi. Göğsüyle topu önüne aldı. Şık hareket Shomurodov'dan.
Lan kime attın? Adama attın be.
Ya kime atıyorsun? Bile isteye atıyor sanki ya.
Deniz Kılıç'a dönemedi. Jakobs araya girdi. Uğurcan. Duarte.
<laughs> Allah Allah.
Bildiğin satıyorlar.
Galatasaray'ın forveti o kadar iyi indiremezdi o topu be kafasıyla.
Galatasaray lehine.
Duarte var ya.
Deniz. Bir kez daha sol kanada Operi'ye. Önce kontrol, çizgi.
Allah seni belanı versin be.
Geri zekalı, geri zekalı.
Topu ayağından açıyor.
Savunmada bir bok yapmadın, hücumda da bir bok yapmıyorsun ya.
Kemen.
Hadi lan Kemen. Bir güzel orta daha kes be. Hadi Deniz lan.
İçeriye doğru.
Allah seni davul etmesin Deniz.
Operi. Da Costa ceza alanı içinde. Da Costa sağ ayak.
Hadi be bir şaş kaza atın ya.
İki oyuncu arasında. Da Costa sıyrılamadı.
Al be.
İkinci hamle Operi. Operi. Hakem durdurdu oyunu.
Bir önceki pozisyon için durdurdu oyunu.
Neyi durdurdun oyunu ki?
Atarlar falan.
Ne oldu ki burada? Ne yapmış ki Torreira'ya?
Atilla Karaoğlan'ın, Nuno da Costa'nın uzak nokta.
Attı Osimhen.
Osimhen.
Bak sektire sektire savunmada sektir o topu.
Osimhen mükemmel pozisyon. Osimhen direkten döndü. Victor Osimhen üst direği geçemedi.
Nasıl direkt döndü ya?
Adam orada topu sektiriyor. Kafasında sektiriyor top. Biri de müdahale edeyim demiyor.
Enteresan bir son vuruş. Döndü Da Costa ceza alana doğru.
Lan yine yok ya.
Ha oğlum be. Dokunma kaleciye.
Üzerinde Uğurcan.
Anan avradını. Kimse gitmiyor topa be. Adam güzel de çevirmişti içeriye.
Ortayı bir kafa kaleye yöneldi ama etkili değil Osimhen.
İlk yarıya <clears throat> 5 dakika veriyorsun. İkinci yarıda zaten 3-4 dakika sadece offside pozisyonu incelendi.
Nasıl hesaplama yapıyorlar onu bilmiyorum ben.
İşte kafalarına göre. <laughs> Neye göre hesaplıyorlarsa ben anlamadım ya. İlk yarıda 5 dakika veriyorsun. Tek duran top şeyi, duran oyun omuzu sakatlandı şeyin o.
Sarkowski var.
İkinci yarıda 3-4 dakika sadece offside inceledin. Bir sürü de oyuncu değişikliği oldu. Sen 6 dakika veriyorsun yani 1 dakika mı?
Uğurcan. Maç bitti sevgili seyirciler. Kazanan Galatasaray.
Maç bitti dostlar. Galatasaray 2-1 kazandı.
Süper Lig'de İstanbul Galatasaray
Videoya yorum beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone olmayanlar da kanala bir zahmet abone olursa çok mutlu oluruz.
Başakşehir'i
Hepinize hayırlı geceler.
2-1 mağlup etti.